Toprağını şuraya getir, zıplat. Dur. Yakala haydi. Hoş.
Hayır yapma yapma, bırakırım.
Otur oraya. Yat. Hayır yat. Bekle. Danslara başlayacak arkadaşlar. Evet, danslar başladı.
Anlıyor.
Herkese merhabalar. Bugün Ghost Cane Corso ile beraberiz. Onunla beraber deve kuşu yumurtası yiyeceğiz. Şu boyutta bir şey. Öncelikle iki gündür Ghost'u görmüyorum. Neden görmüyorum? Dirseğinde bir problem vardı. Ama hallettik antibiyotik ve ilaç takviyeleriyle. Ee, Ghost beni gördüğünde hep dışarı çıkmak istediği için onu annemlere bıraktım. İki gündür beni görmüyor. Şimdi değişik bir karşılama olacak. Büyük ihtimal bizi ezecek. Şimdi arayalım. Ghost'u salsınlar. Ghost'un mekanındayız. Ghost'u yavaş yavaş piyasaya sürüyoruz. Şimdi arayalım, salsınlar onu. Ve şöyle bir şey var. Normal yumurtayı bile bütün şekilde Ghost'a verdiğinde önünde değişik değişik danslar yapıyor. Çıldırıyor. Bakalım şöyle bir yumurtayı verdiğimizde deve kuşu yumurtasını ne yapacak? Görelim.
Hayır yapma. Kendi gelsin. Allah. Ah! <laughs>
Gusti. Gusti.
Aşkım. Aşkım.
Gusti. Çık. Gusti.
Ne oldu?
Gusti. Gusti. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Allah'ım.
Çık. Gusti. Sanırsam misinayı daha çok.
Aa evet.
Ver. Ver çekeyim.
Ah, Koştum.
Gel.
Koştum.
Al. Çu çu.
Ay.
Gusti.
Ya biz bir haftada falan görüşmüyoruz herhalde.
Ay. Ayıcık. Gel.
Niko seni özlememiş.
Beni, beni özlememiş lan. Arkadaşlar ilk deve kuşundan önce bir yumurta, e, yumurta diyorum ya. E, balon vereceğim, bakalım ne yapacak. Ama daha şişiremiyorum. Bekle. Bekle.
Bekle. Dur. Şu şu. Çık. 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 Dur. Bekle biraz sen tut bakayım. Bekle sana vereceğim. Al.
Nasıl verecek?
Verme ama. Verme.
Nasıl vermeyeyim? <laughs> Ben veririm Niko.
Dur. Dur bekle. Tut bir.
Hayır bana verme, ben veririm.
Al.
Ben veririm ama.
O bir çıldırt.
Dayanamam.
Ay. Yakalım.
Gel.
Ay. <laughs> Ne kadar vermeyeceksin? Hayır, ne kadar vermeyeceksin bakalım.
Dayanamayacağım.
Hadi hadi. Ay çıldırdı ama. Ay.
Beni havuza atacak şimdi.
Şu toprakta zıplatsana şunu bir.
Yoruldun mu ne? Ne?
Toprakta.
Ne yapayım?
Toprağını şuraya getir zıplat. Şuraya getir zıplat.
Niko, veriyorum, gözüm çok kötü oldu.
Ne oldu? He?
Gelme patisine yumurta tuttu yüzüme.
Tut al. He?
Toprak mı kaçtı, ne oldu? Ha, öyle yapalım.
O kadar nazik bir köpek ki hani direkt balonu patlatmıyordu. Kapak resmi çekin.
Olmuyor ki.
Sen yanına iyi.
Hop. Bekle gel. Bu açıda sen açıyı alman lazım. Hop. Ha bak. Dur. Üstüm çamur oldu ya. Hop. Ghost gel. Hop. Dur.
Heh.
Dur. Haydi verelim. Arkadaşlar bu boyutta bir şey. Bunu şimdi vereceğiz.
Sen yine elin büyük. Hı.
Aynen. Görünmek.
Şöyle. Allah tamam Niko sen al bunu.
Tamam gel.
Dursun gel.
<laughs>
Niko daha yeni yumruk yedim. Gerçekten bir daha istemiyorum.
Yakala haydi. Hoş.
Hayır yapma yapma. Bırakırım. Hayır. Bırakırım.
Atma öyle ya, o kendi kırsın.
Tamam.
<laughs> İşte dur da üstüne. <laughs>
Ağzına sıçayım. Ne yaptın oğlum üstüne? Ne yaptın oğlum üstüne? Ne yaptın oğlum üstüne?
Gel. Al desin. Otur oraya. Yat. Hayır yat. Bekle. Aferin sana. Takip. Takip. Hey takip. Burada. Takip. Takip. Otur oraya. Yat. Bekle. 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 Arkadaşlar daha demin hayatında hiç deve kuşu yumurtası görmedi Ghost. Ona rağmen hani bir saattir üstümüze atlamasına rağmen, dinlememesine rağmen şu an bekle dediğimde bekliyor. Bunlar da biraz Niko Aslaner farkı olsun ne diyeyim yani. Şaka şaka, çok bir şey yok aslında. Bekle Ghost'i. Haydi. Al şunu. Bakalım ne yapacak şimdi, ne yapacağını biz de bilmiyoruz. Ondan şu an sahneyi ona bıraktık.
Ne goştek bu?
Evet, bak danslara başlayacak arkadaşlar. Evet danslar başladı. Daha hala yemeye çalışmıyor, oynuyor.
Ya bu konuda cidden çok değişik bir köpek. İlk önce böyle bir on beş yirmi dakika oyun oynuyor, ondan sonra.
Keyif yapıyor.
Bu arada Ghost'u iki gündür görmedim. Biraz büyümüş. Koca kafaya. Oo. Hayır.
Anladım, anladım olduğunu. <laughs>
Buraya gel. Buraya gel takip. Hayır. Buraya gel. Buraya kime diyorum ben? Buraya gel. Ghost'i. Buraya gel. Buraya gel. Hayır. Otur oraya. Otur oraya. Şşş. Otur oraya. Ben kime diyorum? Sen ne yaptın ha? Ne yaptın? Ayağımı alıyorsun, bana anlamıyorsun.
Dev yumurta gördüm, ne yapayım diyor.
Şöyle atayım da kırayım bence.
Tamam, çok uzağa atma, yer, yere at.
Haydi.
Aa,
O ne? Bunu yemezsin. Hayır. Çıkarın.
bir şey söyleyeceğim.
Çıkarın. Hayır. İğrenç kokuyor. <laughs> Buraya gel.
<laughs> Ne demek istiyorsun bu konu hakkında?
Bekle, gelin arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar hali şu yumurtanın.
Ya sanırım tam pişmemiş.
Deve kuşu yumurtası iptal. Bir de rengi de çözülmemiş mi? Ya da biz mi çok beklettik?
Evet.
Tamam.
Bak sarısı normal, sarısını yiyebilir aslında. Bak içine.
Yok yok, sarısını zaten yemez. Sarısı zararlı da.
Keyif yaptıramadık sana <laughs> işte, üzgünüm.
Deve kuşu yumurtası e, görev tamamlanamadı.
Yiyor ama bak.
E, danslarıyla eğlendiniz diye umut ediyorum. Tamam, bunu alalım da ben bırakayım Ghost'u. Aa, onu kapatma. Bunları ay. Hayır, otur oraya. Bekliyorsun. Hayır. Bekliyorsun. Hayır. Bekliyorsun. Bekliyorsun.
İlk şurada ayağıma hırlamasının sebebini söyleyeyim. Hayatında ilk defa gördüğü bir şey. Gördüğü bir koku. Hani atıyorum bir tavşan bulsa ben gelsem yine hırlayacaktır. Ama tabii ayağıma hırladı. Hani belki ben olduğumu da anlamıyor o noktada. Ondan sonra ben çekil dediğimde, otur dediğimde, bekle dediğimde hemen bütün komutları yerine getirdi. Ee, eğer böyle bir probleminiz varsa da bunun da çözümleri şöyle. Hani bir önünden yemek alamıyorsanız ben Ghost'un ağzından direkt istediğim şeyi alabiliyorum. Veyahut da zaten haplarını direkt yutturarak iç, içiriyorum. Böyle bir açıklama gereği duydum. Eğer bunun çözümünü de şöyle söylüyorum. Ee, elinize hırlıyorsa bu elinize güven duymuyordur. Bunu da şu şekilde sağlayabilirsiniz. Mesela bir kemik var. Onu hep elinizden verin. Yani elinize bir güven sağlasın. Yani kemiği ona bırakın. Gidin değil olay. Bu elinizde tutun kemiği. Ve bir hafta iki hafta deneyin. Elinize güven sağlayacaktır. Bir daha da hırlamayı kesecektir yani. Sizden bir şey, kötü bir şey gelmeyeceğini anlayacaktır. Ayıyla video çekelim dedik. O da fail çıktı. Ama değişik bir video oldu. Eğer hoşunuza gittiyse abone olup yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Çat çat çat.